Yeniden merhabalar bentolar. Videoma... Aa, olmadı. Fazla sakin girdim. Yeniden merhabalar bentolar. Videoma hoş geldiniz. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere sizlere uzun zaman boyudur yapmadığım sohbet serimin yeni videosunu paylaşacağım. Biliyorsunuz böyle Y G S L Y S döneminde daha çok anladığım büyümekle ilgili birkaç bir şey konuşmak istiyorum. Tabii bu olay tamamen kurgu olacak. Hani böyle doğaçlama yapacağım. Doğaçlama daha doğrusu. Doğaçlama yapacağım. Hani herhangi bir metin hazırlamadım, herhangi bir şey hazırlamadım. Böyle ortadan geldiği gibi konuşacağım. Umarım beş, başarabilirim, becerebilirim. Dilerseniz hemen başlayalım ama başlamadan önce yine her videomda diyeceğim gibi bu videoyu Y G S L Y S döneminde çektim. Daha önceden çekilmiş olup sizi bekletmemek ve kanalımı boş bırakmamak istediğim amacıyla ayda bir video konulma döneminin galiba beşinci videosu. Öyle diyebilirim. Dilerseniz hemen geçelim. Şu an gerçekten bayağı mutluyum. Böyle bir detoks olacakmışım, böyle kendimi rahatlayacakmışım gibi hissediyorum. Dilerseniz hemen başlayalım. Öncelikle rica ediyorum. Lütfen böyle ev kıyafetlerinizi giyin, bak benim yaptığım gibi böyle şapkaları takın şöyle. Elinizde bir kahve kupası. Böyle oturup beni dinleyin. Tabii benim şu an kahve kupası elimde olmuyor çünkü Ramazan ayı malum, orucuz. O yüzden böyle elimde bir kahve kupası falan tutamıyorum. Ama siz lütfen bu videoyu izlediğiniz zaman böyle bir çayınızı kahvenizi alın. Çünkü ben bu videonun biraz daha sohbet niteliğinde, yani karşı karşıya konuşuyormuşuz gibi olmasını istiyorum. Neyse, dilerseniz hemen başlayalım. Böyle artık başlayayım. Şimdi öncelikle dediğim gibi büyümek nasıl bir şey? Böyle çok soruluyordur zamanında. Hani böyle daha çok işte on iki on üç yaşlarında falan, ki benim de çok sorduğum bir soruydu böyle büyüklerime. Büyümek nasıl bir şey? Ve aldığım tek cevap yaşının kıymetini bildi, çocukluğunun kıymetini bildi. Peki çocukluğumun kıymetini bil ne demek? Ne anlama geliyor? Ben bunu nasıl anlamalıyım? O dönemde anlamıyordum tabii. O dönem böyle eğlenceli, oyun oynayarak, işte böyle arkadaşlarımla eğlenerek geçirdim. Ve ta ki on yedi on sekiz yaşlarına geldiğim dönem olayı anladım. Yani bu yeni dönemler. Böyle işte biraz daha liseyi bitirmeye yakınsınız, daha üniversiteye yakınlaşıyorsunuz. Yaşınız işte on beşten on altıya geçtiği dönemde bile çok değişiyorsunuz. Ve siz bu dönemlerde bir bocalama yaşıyorsunuz. Ve diyorsunuz ki evet, kesinlikle çocukluk daha güzel bir şeymiş. Büyümek nasıl bir şey? Tek kelimeyle berbat bir şey. Kesinlikle herkes size bunu diyecektir. Ama tanı sanılanın aksine ben büyümenin çok daha güzel faydalarını gördüm. Kendi açımdan söylemem gerekirse ben büyümeyi çok seviyorum. Neden biliyor musunuz? Çünkü böyle insan bir olgunlaşıyor, böyle bir ciddileşiyor, böyle bir büyüyor. Yani büyümek işte yani böyle tamamen tamamlanıyorsunuz. Karakteriniz tamamlanıyor. Böyle işte kararsızlıklarınız, dengesizlikleriniz bitiyor.
Ya bence güzel bir şey büyümek. Tabii çok büyük zorlukları da var. Mesela oturup şimdi şöyle düşünseniz. Mesela atıyorum karşımdasın. on beş yaşındasın mesela. on beş yaşındaki bir insanla, yani senle otuz yaşında kırk yaşındaki bir babanın, bir annenin, bir abinin, bir dışarıdaki bir iş adamının yükü bir mi? Tek kelimeyle hayır, evet. Aynen öyle. Hayır. Kesinlikle yükü bir değil. Kesinlikle sorumlulukları bir değil. Yani sizin yaşınızda böyle daha küçük yaşlarda, daha büyük dönemlerde, yani mesela şöyle söyleyeyim. on iki, on üç ve on altıya kadarki dönemde insanlar sizden bir şey beklemiyor. Daha küçük dönemlerde de bir şey beklemiyor. Hani böyle özel bir sorumluluk beklemiyor. İşte hani kısa klasik kelimedir, eve ekmek getirmenizi beklemiyor mesela. Yani öyle bir güzelliği olmuyor. O açıdan bir güzelliği olmuyor tabii ki. Yani sorumluluklarınız fena artıyor. Bundan emin olabilirsiniz. Artık insanlar sizden daha güçlü, daha karakterli, daha oturaklı, daha böyle bir kalıba sokulmuş olmanızı istiyor. Tabii siz bu kalıbı kırarsanız insanlar size çok zor da olacak, olacak ama size alışacaklardır. Ben bu kalıbı kırmayı tercih edenlerdenim. O beni tek tiplemeye koymak isteyenleri kıracak nitelikteyim. Nitelikte oldum daha doğrusu. Bu aşırı güzel bir şey. O yüzden büyümenin güzel tarafları da var. Ama dediğim gibi mesela oturup siz yedi sekiz yaşlarındayken, oturup dışarıda oynarken, işte akşam ezanı okunup anneniz eve çağırana kadarken sorumluluklarınız daha azdı. Mesela işte o zamanki tek derdiniz ya saklambaçta onu yakalayamadım, ya o bana küstü, oyunda ona voleybol topunu vermedim, onu işte üzerine top fırlattım diye bana kırıldı falan. Dertleriniz bu oluyor. Peki yaz, yaş biraz büyüdükçe böyle bizim yaşlarımıza geldiğinde acaba o bana mesaj atacak mı? Acaba o beni seviyor mu? Acaba benim sevdiğim gibi o beni seviyor mu? Acaba şu an ne yapıyor? Acaba çevrem içi mi vesaire? Böyle bir dönüşüme geçiyor. Yani kendi yaş grubum için söylüyorum. Daha sonralardan acaba o kredi borcunu ne yapacağım? Acaba çocuklarımı nasıl yetiştireceğim? Acaba işte ne bileyim böyle çocuklarım güzel bir hayat geçirecek mi? Acaba benim hayatım nasıl olacak? Yaş ilerledikçe de bu tarz bir endişeye düşüyorsunuz. Yani böyle yaş yaş birazcık endişeler, dönemler değişiyor. Özellikle benim en çok sevdiğim dert aşk meseleleridir. Lütfen bu, bu çok zevkli bir şey. Yaşının, bence benim yaşımın en güzel derdi budur. Çünkü gerçekten çok basit. Yani yaş ilerledikçe bunu daha iyi anlayacağımı tahmin ediyorum. Okuduğum şeylerden, okuduğum kitaplardan vesaire de ki böyle deniyor. Siz yani dünyanın en büyük sorunu gibi algılıyorsunuz o dönem. Tamam, gerçekten kendi dünyanızın en büyük sorunu. O bir kesin. Yani acaba mesaj atacak mı? Acaba o beni seviyor mu? Acaba sadece ben mi onu seviyorum vesaire. Bu zamanın en büyük, o zamanların en büyük böyle ne denir, derdidir. Tabii ki büyük. Ama yaş ilerledikçe fark ediyorsunuz ki ya ben mal mıyım demeye başlıyorsunuz. Tabii biraz olmadı ama cidden böyle diyorsunuz. Ben kendime bunu tıpış tıpış dedim. Zamanında çok büyüttüğüm, zamanında böyle aynen bu endişelere düştüğüm. Acaba o da beni seviyor mu? Acaba o bana mesaj atacak mı? Acaba mesaj atsam mı? Hatta atıp çok saçmaladığım dönemlerde oldu. Ondan sonra baktım ki abi neymiş bu dert ya dedim.
Yani o yüzden büyümek güzel bir şey, büyümek zor bir şey ama komik de bir şey. Yani ileride böyle büyüdükçe bakıyorsunuz, diyorsunuz ya benim derdim neymiş, ben küçükken saklambaç oynayamadım diye ağlarken şimdi oturuyorum eve ekmek götüremiyorum diye ağlıyorum diye başlıyorsunuz. Sonra mesela çocuğunuz Allah korusun hapse giriyor. Şimdi ben bunu neden buldum bilmiyorum ama ileride ona üzülüyorsunuz. Eşiniz mesela katil oluyor. <laughs> İş korku filmine kadar gitmeye başladı ama yani böyle uçuk örnekler verip anlatmaya uğraşıyorum. Yani derdiniz onlar oluyor. Sonra işte eve ekmek götürmek oluyor. Çok çok tekrar ettiğim gibi bu videoda. Yani farklılaşıyor, derdiniz büyüyor. Küçüklükle büyüklük arasındaki en büyük fark budur. Ama onun dışında emin olun dertler büyüyor. Ama siz o dertleri kaldıracak kalitede oluyorsunuz. O yüzden bence biraz saçma. Hani büyümenin kötü bir şey olduğunu söylemek bana biraz saçma geliyor. Çünkü mesela siz oturup yedi sekiz yaşlarındayken anne ben dışarı çıkıyorum arkadaşlarla kafeye gideceğim diyemezsiniz. <laughs> Hayır der direkt. Ama işte biz, bizi annem zorla bırakıyor gidin artık diye. Yani oturup böyle işte arkadaşlarınızla zaman geçirebiliyorsunuz. Daha farklı böyle çevrelere muhatap olabiliyorsunuz. Daha farklı tecrübeler edinebiliyorsunuz. Büyümenin güzel tarafı da budur. Yani böyle kaldıracak derecede oluyorsunuz. Biraz daha özgürleşiyorsunuz. Tabii özgürlüğün yanında çok ciddi sorumluluklar da biniyor. Ama emin olun yani çocukluğun özgürlüğüyle büyümenin özgürlüğü arasında çok fark var. Ben seviyorum yani. O yüzden büyümeyi çok seviyorum. Mesela üniversiteye geçtiğiniz dönemde daha da özgürleşiyorsunuz. Böyle arkadaş gruplarıyla geziyorsunuz. Geceler, sabahlar sizin oluyor falan. Yani böyle daha iyi bir özgürleşiyorsunuz. Daha böyle artık büyüdüğünüz için insanlar sizi daha özgür bırakıyor. Daha artık böyle sıkmıyor. Çünkü kaldırabilecek nitelikte olduğunuzu düşünüyorlar ki emin olun yaş bunu getiriyor. Yani oturup ben şu anki dönemimle, şu an oturduğum, konuştuğum dönemden bahsediyorum. Bu şu anki dönemimle on beş yaşındaki yaşım, dönemim, daha doğrusu durumum bir değildi. on beş yaşındaki olgunluğum bir değildi. on dört yaşındaki olgunluğumla hiç alakam yok. Yani gittikçe insan farklılaşıyor ve böyle acılar, ağrılar, sızılar, aşk acıları vesaire falan çektikçe insan daha bir güçleniyor. Yani büyümenin güzel tarafı bence bu. Büyümek nasıl bir şey sorusuna iyi bir şey cevabını veriyorum. Evet, kesinlikle kötülükleri var. Tamam, ağır sorumluluklar biniyor, ağır dertler biniyor. Çok daha ağır, yani yaşınızdan belki de yaşınızdan kaldırabileceğiniz çok daha ağır yükler biniyor. Ama emin olun o ağır yükler de sizi çok olgunlaştırıyor. Daha karakterli, daha güçlü bir insan yapıyor. O yüzden büyümenin kötü bir şey olduğunu söyleyenlere takmayın derim. Çünkü büyümek bence çok güzel bir şey. Yani tamam, elbette ki kötülükleri var. Arada benim de sıkıldığım zamanlar ya büyümenin nesi güzel falan dediğim zamanlar oluyor. Ama emin olun anlıyorsunuz böyle iyi, bu yaşın böyle iyi dönemlerine geçtiğiniz zaman, iyi durumlarına geçtiğiniz zaman anlıyorsunuz ki evet büyümek çok güzel bir şeymiş diyorsunuz. Tamam, elbette, elbette, elbette her şeyin iyiliği olduğu gibi kötülüğü de vardır. Küçüklüğün de çok kötülüğü var bence. İnsanlar sizi ciddiye almıyor mesela. Ya bu işte gitsin saklambaç oynasın be falan yapıyorlar. <laughs> Tabii böyle yapan var mı bilmiyorum ama yani Pelin sulaştım yine.
Ama yani dediğim gibi insanlar sizi o dönemde ciddiye almıyor. Yani tamam işte oyun oynamanıza izin, izin veriyorlar, dertleriniz daha az oluyor, işte hayat sizin için o dönemde daha gülgüleç ama insanlar sizi ciddiye almıyor. İnsanlar sizin yorumlarınızla, sizin tespitlerinizle ilgilenmiyor. Büyüdükçe, yaşınız arttıkça daha bir ilgileniyorlar. Mesela ben şu an oturup otuz kırk yaşındaki insanların olduğu bir ortamda çok rahat konuşabiliyorum, çok rahat dinlenebiliyorum. Ama önceki dönemlerde, on iki on üç yaşlarındaki dönemlerde konuşunca suç oluyordu. Yani öyle bir durumdaydı. Dinlemiyorlardı. Üstüne üstlük annem çok kızardı. Yani böyle aile kızardı, işte ortam kızardı. Ya bu terbiyesiz bizim lafımıza karışıyor derlerdi. Ama şimdi katıldığım için vay be özgüvene bak be diyorlar. O yüzden çok güzel bir şey bence. Şu an böyle bir büyüdüğüme daha bir sevindim. Böyle aa falan oldum. Daha da bir mutlu oldum. Emin olun güzel bir şey. Yani büyümenin kötü bir şey olduğunu düşünmeyin. Çok güzel bir şey. Sorumluluklar olacak, kötülükler olacak, acılar olacak ama onlar hepsi sizleri güçleştirecek. Yani güçlüleştirecek. Yani kötü bir şey olacağını düşünmüyorum. Yani zamanınızı ve olgunluğunuzu güzel geçirirseniz bu dönemi de çok güzel atlatacaksınız. Evet, büyüme döneminde çok sorun yaşanıyor biliyorum. Ama onları da emin olun. O sıra, o dönemde ayağınızı yere sağlam bastığınız zaman oluyor. Bu arada böyle yapınca yanlış anlamayın lütfen. Yani böyle yapıyorum, üst tarafta değil. Öyle yani, neyse konuyu dağıtmayayım. Öyle diyebilirim sizlere. Yani böyle aklınıza eğer büyümekle ilgili bir soru olduysa umarım bu videoda cevap bulabilmişsinizdir. Klasik olarak diyeceğim ki büyümek iyi bir şey. Büyümek çok iyi bir şey. Büyümek güzel. Kötü yanları, her şeyin kötü yanları var. Ama büyümek güzel bir şey. Emin olabilirsiniz. Siz o karakteri kaldıracaksınız. O acıları, o sorumlulukları kaldıracaksınız. Ve sonuçta dönüp bir bakacaksınız ki evet, büyümek çok güzel bir şeymiş. Büyümeye başladığınız dönemde de bakacaksınız hayatınız çok zorlaşacak. Böyle hayattan nefret edeceksiniz. Hatta o dönemi ağır geçirip belki Allah korusun intihar edenler bile olacak. Yani bu oluyor. Yani emin olun oluyor. O dönemi kaldıramayıp o, yani böyle intihar edenler ya da böyle kendine kötü bir şey yapanlar da oluyor ama sakın siz yapmayın. Çünkü ileride pişman olacağınız şeyler yapmayın. İleride pişman olacak şeyler, yani böyle sizin hayatınız boyunca bir yerde nükte kalacak şeyler yapmayın. Çünkü o nükte kaldı mı geçmez. İyi bilirim. <laughs> Öyle diyebilirim size. Bu videoda böyleydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Aklınızda eğer bir soru olduysa böyle klasik olarak umarım cevaplandırabilmişimdir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Fazla konuşmamışımdır ve umarım fazla size sıkıp tekrar etmemişimdir. Dediğim gibi hani elimde herhangi bir metin vesaire olmadığı için böyle oturup işte klasik böyle ev kombinimle oturup sizlerle sohbet etmek istedim. Umarım çayınız bu video boyunca bitmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Umarım iyi yerlere gelirsiniz. Umarım bu büyüme dönemindeki büyüme dönemindeki böyle sorun, sorunlarınızı atlatırsınız. Emin olun hepsi geçecek. Tek klasik bütün kelimeyle hepsi geçecek. Emin olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın ve benim için dua etmeyi unutmayın. Çünkü gittikçe sınav yaklaşıyor. Kendinize iyi bakın.